Şimdi üçgenin içine bir doğal sayı yazdığımızda biz bu doğal sayının neyini hesaplıyormuşuz bakın. Mesela burada üçgenin içine 36'yı yazmış ve bu şu anlama geliyormuş. 36'nın farklı asal çarpanlarının sayısı, yani kaç tane asal çarpanı var bunu buluyormuşuz. 36 için bakın 2 değerini vermiş örnek olarak. Gerçekten öyle mi? İnceleyelim. 36'yı 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Bakın 2'ler 3'ler, yani iki farklı asal sayı var. Dolayısıyla burada cevabımıza 2 yazmış. Bunu kontrol ettik. Şimdi buna göre üçgen 84 bölü üçgen 17 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle buradaki üçgen ifadelerin değerini bulalım. Birincisi 84'ün kaç tane asal çarpanı var onu bulacağız. 84'ü yazdık, çizgiyi çektik. 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e bölerim 7, 7'ye bölerim 1. 2'ler, 3'ler, 7'ler. Yani 3 farklı asal çarpanı var. Dolayısıyla buranın değeri 3 olacak. 17'ye bakalım. 17 zaten asal sayı değil mi? Asal sayıların çarpanı sadece asal çarpanın kendisidir. Dolayısıyla asal sayıların sadece bir tane asal çarpanı vardır. O da kendisidir. Dolayısıyla bunun sonucuna direkt 1'i yazabiliriz. Yani bizden istenen işlem arkadaşlar 3 bölü 1. Buranın da sonucu 3 eder. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur.